Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere 3-4 gün içinde nasıl Fatih olunur, sezon 13 Fatih'in nasıl olunur ve nasıl hızlı olunur sizlere onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve bu videoda like atmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlar kısmında da kendinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuzu paylaşmak da size kalmış. Paylaşırsanız da destekte olmuş olursunuz arkadaşlar. Elimde toplamda 8 tane madde var arkadaşlar ve 8 tane maddeyi sizlere okuyacağım. Ayrıca sizin şu anda izlediğiniz oyunu ben oynamıyorum arkadaşlar. Benim sadece seslendirmeyi yapıyorum, bilginiz olsun. Arkadaşlar öncelikle birinci maddemiz ile başlayacağız. Arkadaşlar haritamızın önemi çok önemli. Haritamızı seçeceğiz yani. Harita seçerken iki haritamız olacak ve bu haritalardan ikisi de birisi Erangel ve birisi de Miramar arkadaşlar. Neden bunlar? Çünkü arkadaşlar Erangel ve Miramar haritasının büyüklüğü 8 kilometreye 8 kilometre eşit olduğu için daha çok puan verir. Onun için ya Erangel oynayacağız ya da Miramar oynayacağız. Siz hangisini daha çok seviyorsanız orada oynayabilirsiniz. İkinci maddemize geçtiğimiz ise ikinci maddemiz seçtiğimiz haritada Erangel ise arkadaşlar Georgopol, Pochinki, School, Military yani kalabalık olan yerlere veya Miramar ise özellikle Hacı veya başka yerler kalabalık olan yerlere atlamayacağız arkadaşlar. Eğer oralara atlarsak bol aksiyon olur fakat ölme riskimiz de yüksek olur. Kısacası kalabalık olan yerlere atlamayacağız arkadaşlar. Bunu tekrardan size söylüyorum. Buralara atlarsanız kesinlikle Fatih olmayı unutun. Rank kasmak yerine rank düşersiniz, bilginiz olsun. Üçüncüye geldiğimiz zaman üçüncü maddemiz nerelere atlamalıyız diye soruyorsunuz. Şimdi hani ben size dedim ya Georgopol, Pochinki, School gibi yerlere atlamayın. Sizler de diyorsunuz ki nerelere atlayalım peki? Arkadaşlar atlayacağımız yerler mesela eğer One Man Squad oynuyorsanız 3-4 tane evin olduğu yerlere atlayabilirsiniz. Ha eğer takımca oynuyorsanız takım olduğunuz zaman da mesela takımınız yok. Ah ben yeter tek kişilik oynamaktan sıkıldım falan filan diyorsanız da yorumlar kısmına takım arayabilirsiniz. İşte benimle takım olmak isteyen gibi yazarsanız takımı kısa bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, dediğim gibi 3-4 tane evin olduğu yerleri atlayacağız arkadaşlar. Eğer One Man Squad oynuyorsak. Atlayacağız ama oralarda silah yok diyeceksiniz arkadaşlar. Zaten amacımız silah bulmak değil. Amacımız sağlık çantasıdır. İşte sağlık malzemeleri bulmak. Arkadaşlar neden sağlık malzemesi bulalım diye soruyorsanız olanlar da yani birazdan söyleyeceğim onları da. 3-4 tane evin olduğu yere atlayıp olabildiğince sağlık kiti, bandaj, en önemlisi de enerji ve ağrı kesici bulmak arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, atladığınız eve istediğiniz silah seçin. Hangi silahta silahları alın. Yanına da işte ne bileyim sağlık kitini alın, sağlık kiti, sağlık çantası, enerji, bandajdan en az 20 tane olabilir yani. Rahat bir şekilde söylüyorum. Belki 15 de olabilir. Enerji içeceği çok olsun ve ağrı kesicimiz çok olsun arkadaşlar.
Dördüncü maddemize geldiğimiz zaman neden sağlık malzemesi topluyoruz diye soracak olanlar var. Arkadaşlar çünkü sağlık malzemesi ne kadar çok toplayıp ne kadar çok sağlık basarsak kendimize o kadar da çok fazla puan alırız. Onun için elimizden geldiğince sağlık kitini, bandajı gibi vesaire malzemeleri çok fazla alma gayret gösterin. Beşinci maddemize geldiğimiz zaman evlerin lootunu yaptıktan sonra arkadaşlar kesinlikle bir kişiyi vurmak zorundayız. Neden zorundayız? Aslında zorunda değiliz ama vurursak daha çok puan vereceğine emin olabilirsiniz. Vurmazsak daha az alırız. Şu an kafadan sallayacağım. Eğer vurursak arkadaşlar 30 puan verir. Vuramazsak 15 verir. Bunun gibi sizlere söyleyeyim. Yani dediğim gibi bir tane bot bile vurmakta fayda var arkadaşlar. Ama gidip de dörtlü takımlara bulaşmayın kill almak için. Dörtlü takımlara bulaşırsanız anında ölme riskiniz yüksek arkadaşlar. Onun için kesinlikle dörtlü takımlara bulaşmayacağız. Sadece bir tane bot bile vursak yeterli bize. Arkadaşlar 6. maddemize geldikten sonra her şeyi yaptıktan sonra alan dışı olmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ne saçmalıyorsun oğlum sen? Alan dışına niye kalalım biz? Çünkü arkadaşlar biz sağlık malzemelerini boşa toplamadık. Alanda yavaş yavaş gideceğiz. Alanda hani alandayız ya, alan bize vuruyor. Yavaş yavaş vuruyor. İlk alandayız ve ikinci alandayız. Yavaş yavaş vuracak çünkü ilk alanlar. Yavaş yavaş vurduğu için de giderken sağlığımızı vuracağız arkadaşlar. Sağlık işte ne bileyim enerji içeceğidir, sağlık bandajı, işte onların hepsini vuracağız arkadaşlar. Ve sağlığımızda %50'nin altını inmemeye gayret göstereceğiz. Sağlığımız arkadaşlar sağlığımız yani %50 altında oldu mu? Arabada enerji veya bandaj yardımıyla canınızı yükseltin. Alana giderken de arkadaşlar şimdi nasıl alana gideceğinizi şimdi sizlere göstereyim. Alana hani gidiyorsunuz ve dümdüz gidiyorsunuz, doğru mu? Dümdüz gider herkes. Ama dümdüz değil arkadaşlar. Sağdan sağdan gideceğiz ya da soldan soldan gideceğiz. Biz oradan etrafından alana geçtikten sonra etrafından geçeceğiz. Alanı bizi geçmeye çalışacak. Anladınız mı arkadaşlar? Umarım anlatabilmişimdir. Alan bizi geçmeye çalışsın yani. Etrafından dolaşacağız. Yuvarlak çizeceğiz alanda. Ve alanda bizi geçmeye çalışacak. 7. maddemizi kaldık arkadaşlar. 7. maddemizde hangi arabalara binmeliyiz sorusu çok önemli. Arkadaşlar motora kesinlikle binmeyeceğiz. Motora binersek çok açıkta oluyoruz. Yani motora bindiğimiz zaman açıkta oluyoruz ve rakibin vurma oranı yüksek. Ondan dolayı buggy olur, jeep olur, bunları vesaire bunları kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle motor kullanmayın arkadaşlar. Dediğimi yapın, motor kullanmayın yani. Ve son maddemize gelelim arkadaşlar, fazla uzun tutmayalım biz de videomuzu. Son maddemiz ise oyunda son alanlara kaldığımızda eğer karşıda bir takım kaldıysa yapmamız gereken rushlamak değil, kesinlikle yapmamız gereken yılanlamak arkadaşlar. Yere yatacağız, pusacağız ve yılanlayacağız rakibimizi. Arkadaşlar bütün her şeyi anlatabildim. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Ve inşallah da hepiniz Fatih olursunuz arkadaşlar. Ama şunu diyeyim, Fatih olmak için böyle Çok oyuna bağımlı olmayın cidden. Yani olursunuz, elinde sonunda olursunuz arkadaşlar. Biliyorum bir an önce Fatih olup çerçeveyi alıp kimisi artistlik yapacak, işte kimisi de o oyunu sevdiği için Fatih oluyor. Ama çoğu kişi artistlik amaçlı yapıyor arkadaşlar. Gerek yok yani. Fatih olmak için böyle oyun bağımlısı olmamaya cidden gerek yok arkadaşlar. Onun için sizler bunu 3-4 gün içinde yapmak isterseniz 3-4 gün içinde, ama bu oyunu sürekli oynasanız bir günde olmaz da sürekli oynasanız 2 gün içinde Fatih olursunuz çok rahat bir şekilde. Ama rahat bir 3-4 gün içinde de olursunuz arkadaşlar. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için demiyorum, beni dinleyip dinlediğiniz için ve like atıp abone olduysanız da çok çok teşekkür ederim. Videomuzu paylaşmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlarda da kendinize ait bir takım kurabilirsiniz. Ne bileyim işte kendinize orada yorumlarda işte benimle takım olmak isteyen gibisinden yazarsanız birbirinize rank kasarsınız. Birbirinize rakip olur, rakip diyorum. Birbirinize takım olup benim dediğim şeyleri yaparak daha rahat bir şekilde Fatih olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamına gelmesini istiyorsanız kesinlikle kanalda kalın ve bildirimleri açık tutun. Her gün sizlere video atmaya çalışıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.